Malum AK Parti'nin çıkışı yereldedir. O dönem doksan dört yılında öğrenciydim Yıldız Teknik Üniversitesi'nde ve ilk oyum da Recep Tayyip Erdoğan'a nasip oldu. O değişimi birebir yaşadım. İstanbul'daki o yereldeki o hareketi. Zaten o hareketten sonra bu e, siyasetin tohumları, o AK Parti'nin tohumları orada atıldı. Ondan sonra iki bin ikide bu süreç artık bir vücuda büründü.
Evet.
Yani orada birebir yaşadım, gördüm ve e, yerelden e, siyaset yapmanın daha etkili olacağını, daha e, şey olacak, e, daha halkımıza hizmet yönünde etkili olacağı inancıyla ve sağ olsun Devlet Bahçeli olsun, Cumhurbaşkanımız olsun bu süreci tekrar <laughs> toparladılar.
Gibi çok daha farklı olabilirdi. Evet.
Yani Cumhur İttifakı hizmet yönüyle de yerelde kendini göstereceği inancındayım.
Evet, yeni sistem dediğiniz gibi Cumhurbaşkanı hükümet sistemi ittifakları beraberinde getirdi, birleşmeleri getirdi.
Evet, evet. İttifakları getirecek ve kendini de gösterecek yerelde.